Selamlar hepinize. Worlds 2021 final ön değerlendirmesiyle yeniden sizlerle birlikteyim. EDG Damwon serisi. Turnuvanın başında da bunu tahmin edenler vardır muhtemelen. Sonuçta buraya gelirkenki 3 favorinin ikisi aslında finale çıktılar. Tabii geliş yolları, arada işte diğer takımların T1 ve Gen.G'nin yakaladığı çıkış, yarı finalde bu iki takımı aşırı zorlamaları falan belli oranda beklenmedik şeylerdi. Yani tabii ki T1'ın bir şeyler yapıp çıkabilmesi bekleniyordu ama özellikle Gen.G tarafınınki hiç beklenmiyordu. Ama ne olursa olsun bu iki takım da sınanarak geldiler ve Worlds'te uzun süredir yarı finalde sınanarak gelen takım pek olmuyordu. Yani 2017'de benim en son hatırladığım iki taraftaki yarı finalde gerçekten finale çıkan takımları zorlayıcı oldu. Ve o tarihten beri de sınanarak gelmiyorlardı genelde pek. İşte önceki turlarda falan çözülmüş oluyordu. Bu yıl çok daha sert, çok daha net bir final olmasını bekliyorum ben. Önceki yıllara, yani final gibi final olmasını bekliyorum. Önceki yıllara kıyasla. Salı günü çekmedim bu videoyu çünkü yeterince hazırlanamamıştım bu videoya. İki tarafın nasıl kazanacağı konusunda, özellikle bir tarafın nasıl kazanacağı konusunda ciddi soru işaretlerim vardı. Tabii ki bu takım Damwon nasıl kazanacak? <laughs> EDG tabii ki. EDG bu seriyi nasıl kazanabilir <clears throat> diye bazı için içinden çıkamadığım demeyeyim ama uygulama konusunda zor olabilecek şeyler olduğunu düşünüyorum ben. Tabii ne olursa olsun finale geldiğimiz için artık en güçlü silahların ortaya konulması lazım. Ve ben EDG'nin en güçlü silahını kullanacağını düşünüyorum. Nedir o en güçlü silah? Zehirli ok. Hemen de atıyorum buradan. Damwon bu seriyi hayatta kaybetmez. Mümkün değil. İmkansız. Evet, EDG'nin en güçlü silahını kullandığımıza göre şimdi gelelim asıl EDG'nin diğer yan silahlarına. Bu savaşı nasıl kazanabilir EDG bu seri içerisinde? Ben açıkçası Damwon'a karşı takımların neden hala Showmaker'ı yavaşlatmaya yönelik oyun oynamadıklarını anlamıyorum. Çünkü Showmaker'ın bir şeyler olup da kendi kendine yavaşladı. Her maç sıkıntı yaşadı Damwon. Bak, istisnası yok. Kendi LCK finalleri dahil. Sezon içerisindeki maçlar dahil. Showmaker'ın orta koridor oynamadığı dönem dahil. Showmaker oyunu kontrol edemediği zaman Damwon'da AFK modu başlıyor. Çünkü takımın geri kalanında Showmaker'ın, takımın geri kalanı aslında ana oyun planı tamamen Showmaker'ın yarattığı çekim alanı üzerinden kurulmuş durumda. Bununla türüyor. Showmaker bir şeyleri yaptığı zaman takımın diğer işleri tıkır tıkır ilerlemeye başlıyor. EDG deneyecek mi? Hala emin değilim. Ama EDG genelde bu tarz şeyleri, yani rakibin orta koridor, rakibin en önemli ve en iyi oyuncusu orta koridorsa buna önlem alıp bunu bloklamayı becerebilen bir takım. Daha önce geçmişte yapmışlıkları var. Daha yeni yakın tarihte de yapmışlıkları var. FPX'e finalde yaptıkları gibi. Bunları yapabilen bir takım. Buna becerisi olan bir takım. EDG tarafı. Ve ben bu seride de bunu yapabileceklerini düşünüyorum. Deneyebileceklerini düşünüyorum. Ve bunu yapmaları durumunda bence kilit eşleşmenin orman olacağını düşünüyorum. Çünkü iki ormancı da erken oyunda aslında en aktif oyuncular değiller. Hatta Canyon'ın biraz pasif bile kaldığını söyleyebiliriz erken oyun için. Fakat orta oyunda inanılmaz açılıyor Canyon.
Tabii şöyle bir şey var. Erken oyunda takımı geri düşmediği zaman açılabiliyor. Geri düştüğünde ne oluyor? Açılamıyor. Çünkü açılacak bir yer yok. Nereye açılıyorsun? Açılsan aşağı düşüyorsun ya. Uçurumdan aşağı düşmüş oluyorsun. Nereye açılıyorsun öyle bir durumda? Fakat Damwon çok fazla geri düşen bir takım değil. Damwon'un geri düşme senaryosu ne? Showmaker'ın geri düşmesi. Formül budur. Showmaker'ın üzerine gitmediği sürece EDG bu seriyi mümkün değil kazanamaz abi. Showmaker'a karşı Showmaker bak şeye falan odaklanacaklarını düşünüyorum ben gene. İşte hazır bir önceki seride belki de daha iyi bir alt koridora karşı koridor üstünlüğü falan da almışken alt koridor odaklı oynayalım, işte JJ'yi baskına getirelim falana ben deneyeceklerini düşünüyorum. Bence hiç denemeye gerek yok. Hiç de sağlıklı bir strateji de olmaz Damwon'a karşı. Hatta şöyle söyleyeyim. Sadece 2'ye 2'de koridoru kazanan bir koridor kurmak bile büyük bir win condition olur EDG için. Neden? Çünkü Beryl'i koridorda tutmuş olursunuz. Beryl'i koridorda tutmak demek Beryl'ın kuvvetinin yarısını falan elinden almanız demek. Yani yapabileceği şeylerin direkt yarısını elinden almış oluyorsunuz Beryl'i koridorda tutarak. Bu da otomatik size diğer taraflarda ekstradan hamleler yapabilme fırsatı sunuyor. Şimdi bunlar tabii ki güzel kağıt üzerinde yapılabilir şeyler. Showmaker nasıl yavaşlatılır? Mesela şampiyon seçimleri çok benziyor aslında Scout ve Showmaker'ın. Yani ikisi de çok iyi seviyede işte TF, LeBlanc, Syndra falan o tarz şeylere yönelebiliyorlar. İkisinde geri dönüş seçimi genelde Azir oluyor. Ben yani şunu gördük biz bu turnuva içerisinde. Turnuvanın ilerleyen aşamalarında. Koreliler çok iyi Lee Sin oynuyorlar. Onun dışında her şeyi orta koridor yapıyor. Bu. Başka bir koridora yasaklama yapmaya bence gerek yok. Bunu ciddi ciddi samimi olarak söylüyorum bu arada. Geçen seride işte Damwon oynadığı geçen serisinde sürekli Aphelios yasaklaması yaptı. Açık bıraktılar, gene sıkıntı yaşamadılar. Yuumi belki işte o konuda yasaklanmaya devam edebilir ki ben hani Yuumi'nin de o kadar aslında göründüğü kadar değerli olduğunu düşünmüyorum. Lulu çözümü çok iyi oldu turnuva içerisinde. Şimdi Damwon tarafı bu işe gelirken ne diyecekler? Şimdi Lucian çok güçlü. Lucian Nami oynanabiliyor. Yeni Lucian'ı Nami'yi yasaklamayı düşünecek Damwon tarafı. Bir taraftan Yuumi yasaklandı desek 2. TF, LeBlanc 4 olduk. Muhtemelen Lee Sin ve Syndra yasaklanacak. Şimdi bu üç orta koridor şampiyonluğu yasaklanması kime yarar? Tahmin edelim kime yarar? Evet, düşünüyoruz. Kime yarıyor? Önce Zoe'yi alana yarıyor. Kimseye yaramıyor. Zoe'yi kim alırsa ona yarıyor. Bu. Olaylar bu. O yüzden bu mavi tarafa yarıyor. Mavi tarafı ilk seçimden Zoe'yi alacaklar mı? Hayır. O yüzden ne oluyor? Kırmızı tarafa yarıyor. Bakın nasıl çürüttük kendi içerisinde. Şimdi EDG'nin yapması gereken çok önemli bir şey var. Ne yapıp edip Showmaker'ı yavaşlatacaksınız. Başka bir çareniz yok. Showmaker'ı yavaşlatmazsanız Damwon her türlü yener sizi. Ben düşünüldüğü kadar bu arada Damwon favori bu seriye gelirken. Ama şeye katılmıyorum ben. T1 EDG'den daha iyi takımdı söylemene kesinlikle katılmıyorum. T1 çok formdaydı. İyi de bir çıkış yakaladı. Ama bence EDG daha komple bir takım.
Çünkü orada şöyle bir şey var. Bir kere ormanda çok daha esnek bir oyuncuya sahipler. Çok daha aktif bir oyuncuya sahipler EDG. Alt koridorları en az T1'inki kadar güçlü ve şampiyon esnekliğine benzer şekilde sahipler. Ama orta koridorlarını winning lane oynatabiliyor EDG. En büyük artıları T1'a kıyasla. T1 hiç winning lane oynatamadı. Hiç kazanan koridoru oynatamadı Faker'a. Niye oynatamadılar bilmiyorum bence. Ben Faker'ın bunu becerisi yetmedi diyemem. Yani öyle bir info yok elimde. Ama EDG bunu yapabiliyor. Ben o yüzden EDG'nin daha iyi olduğunu düşünüyorum zaten T1'dan. Ve bu senaryo altında da açıkçası finale gelmeleri de beni şaşırtmadı. Bence onların tarafında sıkıntı çıkarabilecek takımla da oynadılar bu arada. Yani EDG RNG ile oynadı. Onların korkulu rüyası, uzun süredir yenemedikleri takımda. Onu da yendiler. Ben zaten T1'dan daha iyi durumda olduklarını düşünüyorum. Form da yakaladılar. Kazandıkları maçlarla beraber. Ki zaten maça çıktıkça, seride maç oynadıkça nasıl ısındıkları da belli oluyor. Şimdi EDG'nin diğer bir galibiyet noktası bence bu serinin içerisinde alt koridoru yalama yapmak. Yapabilirler mi? Çok kolay gözükmüyor. Şundan dolayı kolay gözükmüyor. Şampiyon seçimlerine eğer Showmaker'ı yavaşlatmaya yönelik yaparlarsa illaki bir yerde Jinmin verecekler Ghost'a. Yani yapacak bir şey yok. Her yeri kazanamazsınız böyle bir seride. Worlds finalindesiniz. Bir yerden illaki karşıya rahat edecek. İşte Ghost Jhin'i alırsa, Beryl rahat ettiği bir şampiyon olursa koridorda yenilmeme ihtimalleri var ki bu da EDG'nin şu anki güçlü olan yönünü biraz nötralize etmiş olur. Becerebilirler mi? Tabii ki bunu bilemem. O daha ne olacak EDG'nin bilmiyorum. Ama bence Damwon'u yenebilmek için, bak EDG'nin kazanması için demiyorum. Damwon'u yenebilmek için Showmaker'ı yavaşlatmak mecbur. Bu zorunlu. Yani bunu yapmadan yok. Çünkü olayları o değiştiriyor. O gezegenin, o sistemin, o güneş sisteminin güneşi o. O döndürüyor diğer gezegenleri. Ona bir şey olursa diğerlerine sıkıntı yaşar. Ben o yüzden EDG'nin kesinlikle o darın orta koridor olmasını bekliyorum. Şimdi gelelim Damwon tarafına. Damwon tabii ki bu seriye favori geliyor. Çünkü onlar son şampiyon. Ve bu turnuvayı da gayet iyi geçiriyorlar. Ama Damwon'un ayyuka çıkmış problemleri hala çözülmedi. EDG iyi bir çalışmayla, iyi bir analizle bunların üzerine hala gidebilir. T1 serisi bak aylardır sürüyor bu problemler. Damwon'un orta oyun karar mekanizmasındaki sıkıntı. Mesela T1 serisinde oynadıkları LeBlanc Lissandra eşleşmesinde olduğu maçta nasıl bir karar mekanizması problemleri yaşadığını gördük biz Damwon'un. Kaan'ın formu biraz normale indi. Grup aşamasında ateş ediyordu yani Kaan. O biraz normal seviyelerine indi. İşte Ghost'u daha rahat <clears throat> güvenli kullanmaya başladılar. Fakat bu sefer Canyon'ın performansı arttı. O Canyon'ın performansı Lee Sin'e mi bağlıydı? Bunu sorgulamak lazım. EDG gördük ki bir önceki yarı final serisinde Lee Sin olsa bile almayı tercih etmiyor.
Adamlar Koreliler bizden daha iyi oynuyor diye almaya pek yönelmediler. Bence alabilirler bu arada. Ben JJ'nin oynadığını gördüm. Gayet de iyi oynuyor Lee Sin'i. Ha, Canyon seviyesinden belki değil ama gayet iyi oynuyor. Yani maç kazanacak kadar oynuyor. Orada sıkıntı yok. Alabilirlerse alırlar. Ama bence yasaklama yoluna gidecekler. Şimdi onun yasaklandığı bir noktada Canyon aslında yarı finalde de gördük mesela. Karar verici konusunda çok kötü kararlar vermiyor. Özellikle Jarvan oynadığı oyunda mesela. Karar verme konusunda çok kötü kararlar vermedi. Fakat o maçın bir istisnası vardı. Neydi o maçın istisnası? Zilean vardı. Canyon'ın verdiği karar doğru olsa bile sıkıntı yaşatabilecek bir seçimi vardı T1'ın. EDG bunu yapabilir mi? Yapabilir. Bu tarz seçimler yapabilir mi? Yapabilir. Fakat karar mekanizmasını Canyon'ın eline vermek, yani rakip takımda kararları kim versin diyecek. Beryl vermesin abi. Canyon versin. Canyon'ın karar vermesi demek Damwon'u yendiniz demek. Çünkü Canyon'ın karar vermesi demek Damwon sıkışmış, Beryl'ı haritada gezdirememiş, Showmaker avantaj alamamış demek. Canyon sıkışmış bir ortamda çözüm arıyor demektir bu. Canyon kötü kararlar vermiyor. Canyon gayet iyi kararlar veriyor. Ama Canyon o takımın birinci karar vericisi değil. Hiçbir zaman da olmamalı zaten. Hiçbir takımın bence ormancısı olmamalı zaten ama Canyon'ın durumu biraz daha özel o noktada. Biraz daha farklı hatta diğer ormancılardan. Şimdi Canyon karar verici olmadığı zaman, yani Canyon karar verici olduğu zaman, yani rakip tarafından bu role zorlandığı zaman avantaj yakalayabiliyorsan EDG'nin ne yapıp edip bunu yapması lazım. Damwon'un da ne yapıp edip komutayı Beryl'a vermesi lazım. Beryl'ın türlü türlü trollükleri var. Beryl'ın tuhaf tuhaf koridor aşamasında kaybettirdiği maçlar var. MSI'da falan oynadığı maçlarda ya ben bu maçı kazandırmayacağım bu takıma dercesine oynadığı maçlar var. Ama tryhard oynadığı zaman ve karar verici o olduğu zaman ne kadar fark yaratabildiğini biliyoruz. O yüzden zaten World Champion olmuş bir adam. Şimdi hep söylüyorum yani Baolan bile, ki bence World Champion olan oyuncular içerisinde tarihin en kötüsüydü. Yani bütün World Champion olan oyuncular içerisinde. Ama onun bile belli bir karar mekanizması vardı. O da belli bir seviyede oynuyordu yani. Şimdi Beryl bir Baolan değil. Beryl çok daha iyi bir oyuncu. Beryl kafası da şu anda oyunda. O daha da oyunda. Fakat Beryl'ın yetenekleri artı Ghost'un yetenekleri birleştiği zaman her zaman Beryl'ın karar verici mekanizmada olduğunu göremiyoruz. Hamleyi yapan her zaman Beryl olamıyor. Hamleyi yapması gereken adam Canyon olduğunda Damwon sıkıntı yaşıyor. Showmaker kontrolü alamadığında Damwon sıkıntı yaşıyor. Bunlar cepte. Üçüncü bir kapatması gereken açık daha var. Damwon'un aslında yapması gerekenler açık kapatmak. Damwon'un açıkları var. Onları kapatabilirlerse, oradan su almaya izin vermezlerse zaten kazanabilirler. Zaten gemi kendi kendine gidiyor orada. Fakat o delikleri kapatmaları lazım. O delikleri kapatmazsanız o su içeri girer, gemiyi batırır. Devam eder. Daha da büyük girmeye de devam eder. Ondan sonra basınç yükseldi. Delikler daha da büyüdü falan olur. Patlar böyle.
Üçüncü nokta. Kaan'ın form düşüşünden bahsetmiştim. Flandre eşleşmesini nasıl oynayacakları. Şimdi EDG tarafı Flandre'yi güçlü taraf kullanmayı seven bir takım. Güçlü şampiyon, güçlü eşleşme vermeyi seven bir takım. Damwon da özellikle bu Worlds'te Kaan'ı güçlü taraf olarak kullandı. O yüzden tamamen aynı şampiyonlar oynuyorlar. Ve isteyen istediğini alacak. Karşı seçim hakkını veya esnek seçimleriyle birlikte karşı seçim adaptasyonunu nasıl sağlayacak Damwon görmek istiyorum ben. Bu seride erken bir Lucian seçimi görüp hem Showmaker hem Kaan'ın oynadığı bir durum görebilir miyiz? Görmeliyiz bence Damwon adına. Çünkü şunu sağlayacak o bunlara. Hem bir yasaklama kazanacaklar Viper'a atmadıkları, hem de iki tekli koridorunu ikisini birden kontrollama fırsatı olacaklar. Bunu yapabilirse Damwon, bunun fırsatını bulabilirse güle oynaya gider şampiyonluğu. Çünkü zaten Damwon'un güçlü yanı bu. Haritanın üst üçlüsünde hayvan gibi kuvvetli olmak, alt tarafta ne oluyorsa olsun. Beryl gelsin, yetenekleri atsın, savaş başlatsın, Ghost'u atan arkadan vurur, hallederiz. Bu yeterli bizim için. Çünkü öyle bir kuvvetleniyoruz ki biz haritanın üst üçlüsünde rakibi perperişan ediyoruz. Haritanın üst üçlüsünde 4000-5000 altın fark yaratıyoruz biz diyor Damwon ve bunu yapıyorlar. Bunu yapabilmek için de Lucian gibi bir seçim bence çok kilit durumda. Çünkü Kaan da oynayabiliyor. Evet, Showmaker oynadığında biraz etkisi kısıtlı kaldı sezon içerisinde ama ne olursa olsun koridorda Scout'un oynadığında hemen hemen her şeyi dövebilecek bir şampiyon. Belki işte Syndra kalırsa direnebilir ama hemen hemen her şeyi dövebilecek bir şampiyon. Bir de yanına Lucian aldığınızda büyük ihtimalle iyi bir durumda Gwen ya da bir kör belki veya koridor rahat olduğunda bir Kennen almış oluyorsunuz. Oradan da bir koridor hakimiyeti. İki koridor winliyor. Canyon güle oynuyor, oyun oynuyor. Standart Damwon tarifesine dönmüş oluyoruz böylelikle. Bunu yapabildiğimiz zaman. Ve ben Damwon'un bu yöne odaklanabileceğini düşünüyorum. Bence serinin kilit seçimleri, şampiyon seçimleri, orta koridordaki her şampiyon. Yani Syndra, LeBlanc ve TF, bunların üçü de yasaklandığı durumda Zoe'nin ben bu seride değerinin artacağını düşünüyorum ki Scout'un mesela bütün sezon Zoe oynamayıp Gen.G serisinde çok iyi bir Zoe oynamış olması da bence biraz işleri etkileyebilir. Serinin içerisinde değerinin artacağını düşündüğüm şampiyonlar. Jhin'in zaten değeri artmıştı. Bence Ziggs'in değeri artacak. Damwon adına çok önemli bir tercih Ziggs. İkinci aşamaya kaldığı yasaklandığını falan da görmüştük. Zayıf taraftayken çok etkili oluyor Ziggs. Ben bu seri içerisinde Jarvan'ın değerinin çok artacağını düşünüyorum. Daha da artacağını düşünüyorum. Zaten artmıştı. Hani Xin Zhao Jarvan Lee Sin'in şutun dışına çıkamıyorduk ama biraz Jarvan Xin Zhao'ya daha üstün gelmeye başladı. Yaptığı şeyler, yapabildiği şeylerden dolayı, esnekliğinden dolayı. Ve Lucian'ın çok önemli bir tercih olacağını düşünüyorum. Lucian'ın hatta belki de serinin önemli şampiyon olacağını, kilit şampiyon olacağını düşünüyorum. Bunu yapabilirse Damwon, bu esnekliği gösterip Canyon, Kaan ve Showmaker'ın ikisine birden istediği rahat eşleşmeleri bulursa EDG'nin işinin aşırı zor olduğunu düşünüyorum. Yani evet, sezon içerisinde işler kötü giderken Viper Ben de bu maçta taşıdığım maçlar oldu ama Damwon'a karşı pek de olası görmüyorum bunu. Çünkü Showmaker var orada da. Yani müsaade etmez. Reis diyelim ve Worlds 2021 final ön değerlendirmemizi videomuzun sonuna gelelim. Worlds'tan sonra bazı yeni değerlendirme videolarımız olacak. Ne olacak bunlar? Yaptığımız Worlds öncesi yaptığımız tahminlerin, tier listlerin, tier list tahminlerinin hangileri tuttu, hangileri nereye düştü, onların bir tekrar genel değerlendirmesini yapacağız. Zaten ondan sonrasında yeni sezon yamaları gelmeye başlayacak 11-23 itibarıyla. Ondan sonrasında zaten tamamen odağımızı yeni sezona vereceğiz diyelim ve bu videonun sonuna gelelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.